Aleyküm, hayırlı akşamlar hocam.
Aleykümselam.
Sizi çok seviyoruz. Rabbimize hamdolsun sizin gibi nimetle bizleri tanıştırdığı için. İzninizle bir sorum olacaktı. İki yaşında erkek çocuğum var. Öfke ve şiddet eğiliminde bulunuyor. Sürekli zarar veriyor. Annesi olarak müdahale edemiyorum. Bu durumda Allah ve Resulüne uygun nasıl muamele etmeliyim? Allah'ın selamı üzerinize olsun. Dualarınızı ve yardımlarınızı bekliyorum inşallah.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Sadece rahmetle muamele etmesi gerekir. Büyüyünce çok mülayim olur, çok zeki olur. Çok böyle işi beceren olur. Onun için sabretmemiz lazım. Sabrın karşılığını Allah verir. Beraberliğiyle verir, muhabbetiyle verir. Bununla beraber ikram ettiği çocukla beraber verir. Onun için şikayet etmiyoruz. Onun fıtratı öyledir. Bize de düşen rahmetle muamele etmektir, büyütmektir. Güzellikleri öğretmeye çalışmaktır. Bırakın kırsın, dağıtsın, bir şey olmaz. Sonra onu telafi eder, onunla Allah sevindirir. Kardeşimize selam olsun.